Sonunda yılların <laughs> ardından Lucas Jakowski'nin oyunu olduğu aklına geldi de çıkardı bunu. Bir bakacağız nasıl, nasıl değil. Gerçek nüfuslar eklenmiş. Eyaletler baya baya bir arttırılmış. Hani Şebin Karahisar diye bir yer falan çıkmış. O kadar. Şimdi oyun tamamen değiştirilmiş. Burada bak nüfus var. 85 milyon gerçek nüfus eklenmiş. Eyaletler bayağı bir arttırılmış. Ekonomi falan bayağı değişmiş herhalde. Hiçbirini bilmiyorum. Türkiye ile başladık dümdüz. Artık Hearts of Iron 4'teki gibi bu tarafa geliyor düşman seçme kısmı. Mesela Hindistan'ı seçtim ama İrlanda'yı da seçtim. Hollanda, Nijerya'yı da seçtim. <laughs> Tamamen random. Şimdi burada aktif araştırma yok. Bomba sığınağı falan bunlar ne oğlum? Ağır tank araştırak lan. Daha sonra ne var buralarda? Avantaj puanları. Agresif genişleme. Olay sınırı, bunu da ver. Danışman. Heh, danışmanları zaten görmüştüm ben. İnşaat süresini bu azaltsın. Başka ne var? Yurt inşası bana ne? Üretim verimliliği, din dönüştürme maliyeti. Tamam, bu da gelsin. Başka ne var? Aylık miras, aylık araştırma. Araştırmayı boostlasın bu. Şimdi ordu alım maliyetini düşürüyor. Kuşatma etkinliği, ordu hızı, ordu hızı ya bakımını da şey yapıyor, hallediyor. Yapay zeka tarafından kontrol edilen ordu, böyle bir şey gelmiş lan. Bayağı iyi. Burada savaş taktiği var. Yan saldırı manevrası, doğrudan saldırı bilmem ne, bunlara hiç ellemeyeceğim, ne olur ne olmaz. Başkenti yükselt, yükseltelim. Yüce Mahkeme yükselt, bunu da yükseltelim. Askeri akademi yükselt, bunu da yükseltelim. Başka ne var? Generaller için akademiyi yükselt. Bunu nasıl yapacağız ki biz? Artık bir de Türk isimleriyle beraber geliyor bunlar. Bir tek Yener Olmamış diye ben birini hayatımda ne duydum ne de gördüm yani hiçbir şey. <laughs> Başka ne var? Dünya harikası inşa edilebilir. Ayasofya, bunu da inşa et. 730 gün. 2024'te inşa edilecek, 2022'deyiz. Burada dünya sıralaması Amerika, Rusya, Birleşik... Oo, başkentleri yazıyor lan üstüne gelince. Başkentleri gözüküyor mu bu peki? Yok, sadece dağ rengi açılıyor haritada. Bayağı iyi olmuş lan bu. 14. yüz kardeşim. Birinci olacağız, o 4'ü fırlatıp kenara. Zaten bunları falan yapmadım ben. Terfi et. Aa, ismi değişebiliyor lan. Herhalde. Evet. İdari danışmanım artık Fatih Terim kardeşim. Terfi ettirebiliyor muyum? Yok. 39 altın kazanıyoruz. Artık bir de real time stratejiye geçti. Hearts of Iron 4 gibi. Bunları boostlayalım bir. Tamam, çok iyi. 13.lüğe yerleştik bile daha bak. Ülkenin başına geçtik. Miras puanları, bunu da yap. Bu ne? Geçti. Şimdi teknolojiden ağır tankı araştırıyoruz. Güzel. Gidiyor modern yenilikçi yönetimler sayesinde buff'lara bakalım ama. İşte bu. Bir üretim verimliliği. Üretimi sikeyim. Araştırma hızlandırma, aylık miras, araştırmamız hızlansın. Daha güzel. Şimdi Ayasofya inşa edildiği zaman bize herhalde büyük bir buff falan sağlayacak. Yani herhalde, bilmiyorum. Bunlar ne? Ekonomi, ekonomimizin iyi olduğu yerler ve Şu anda ne yapıyorum hiçbir fikrim yok ama galiba <laughs> güzel bir şey yapıyorum. Yavaştan bir savaş ilan etme kısmına geleceğim ama ordular kısmına tıklayınca ordu da açılıyor. Yeni ordu oluştur bu kısmı gördüm Kerem Yılmaz'dan. Modern piyadelere bas. 16 tane modern piyade. 800 şey oldu bile para. Hop 900 tamam. Şehri seç. Lüleburgaz. Orduyu da oluştur. Tamam. Toparlandılar. Bunlarla bir Irak'a girilir ya. Bir Irak savaşımızı ilan edelim ufaktan. Buradan diplomasiden de artık direkt ülkede... Aa, damn. İran'a ben hiç kafayı da <laughs> kaldıramam daha fazla. Ben bir Ermenistan fethiyle başlayayım. Ağır taş gelir. Şimdi bunlar Gürcistan'ın ittifak, tamam, ikisini tokatlarız, sıkıntı yok. İlişkilere zarar ver. Ben bir de bir... O. Ha oğlum, ben bunu bizim ülkenin başkanı zannettim. Yeni dedim, ne oluyor? Yeni bir ordu daha oluşturalım. Burada da modern piyade, mekanize piyade olsun. Orta tanklar olsun. Bunlardan olsun. Hepsinden bol bol. Ağızmanda oluştur kardeş. Şimdi bakalım ilişkilerimiz ne kadar düşmüş. Tamam, bayağı bir düşmüş. Yani o zaman ufaktan bir yavaşlatayım oyunu. Hop. Hop. Adamı sikelle. Lan. Lan. Ankara'ya gidiyor galiba. <laughs> Yok. Tamam, sıkıntı yok. Bunları da alalım. Bunlar da Yerevan'a doğru gitsin. Şimdi şunlara da gözdağı vereceğim. <laughs> Batum'a gireceğim. Ama galiba müttefiklerin topraklarını alamıyorduk bu müttefiği kendi müttefiğini korumak için geldiğinden dolayı. Bir hızı arttıralım bakalım. O sırada bizimkiler de dolaşsın. Şimdi Yerevan düştü. Ben buraları da alacağım. Hazır gelmişken, bir elimiz alışmışken. Tamamdır. Talepte bulun. Öner. Başka daha fazla puan kaldı. Savaş tazminatı bug'ına girecek mi yine? Aşağılama. Dinini de dönüştür diyelim. Bir sıkıntımız var mı bizim bu tarafın diniyle alakalı? 88 milyon nüfusumuz oldu bile. Görevler. Araştırmayı yap. Mevcut medeniyet sırası. Ekonomik. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Ben <laughs> tamamen random oynuyorum şu anda. General. General bile seçmemişim yani.
Daha iyi ya, savunması bol. Şimdi başkenti de yükselt. Yetersiz. Bunların hepsi yetersiz. Askeri akademiyi yükseltebiliyor muyum? O da yetersiz. Generaller için askeri akademi. Bu da olmuyor. <coughs> Bir tek şu generalimizi bir yok etsek. Bunun yerine bir general al desem. Bu mesela oğlum what the... Damn. Yunus Şimşek. Ben hızımı alamadım kardeşim. Sen bize bir savaş ilan etmiştin he. 2036'da bitiyor, boş ver. Biz bir ufak bir Irak'a artık girebilir miyiz? Yok, hala müttefikler. Bu kiminle müttefik? İsrail'le, tamam, sıkıntı çıkmaz. Ama İsrail'de nükleer bomba vardır lan. Neyse, sıkıntı yok. De neden Esad'ın başında kadın var ya? Esad diye kadın duruyor burada. Siz Mardin'e gidin, siz Urfa'ya, siz Antakya'ya gidin. Bizim sizinle nasıl ilişkiler? Azalt. Biz gidene kadar muhtemelen düzelir. <laughs> Bakalım. Eksi 30 olması lazım savaş ilan etmek için. Oldu bile, girdik. Şimdi ilerleyin. Az siktir. Bu ne oğlum, bunlar bu kadar güçlü mü? Lan? Ordu freni tutmuyor. Ha, ama böyle. Böyle ol. Lan gidin. Kuşatma nasıl kuşatma yiyebiliriz bunlardan? Konuşamıyorum da zaten. Buraya da git. Buraya da git. <laughs> Dolaşıyoruz ama. Suriye'nin içinde fink atıyoruz amına koyayım. Tamam, tertemiz. De oyun sanırım normal zorlukta bile kolay. Eskisi gibi. Yani yapacak bir şey yok. Talepleri uygula. Zaten bunlar sünni, sıkıntımız yok. Sen kiminle dostsun? Bu bizim seninle ilişki bayağı iyi. Bunun ittifağı da yok. Lübnan gel kardeşim. Ben seni koruyup kollayacağım. Ona da mı gelmiyor? Allah belanı versin o zaman senin. Şimdi Ürdün'ün kim var yanında? Filistin. Tamam, sıkıntı yok. Bunları direkt savaş ilan edelim hatta. Mısır'da mı var? Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ya oğlum bunlar ne yapıyor? <laughs> Kaydedilme ekranı değişmiş lan. Bayağı iyi olmuş. Şimdi bir de buraya girelim. Bunları tekrardan yenelim. Hepsini topla. Ama bunlar kendi yerini geri almaya çalışıyor da. Heh, bir de Filistin'e. Lan Gazze'ye geçebilir miyiz? Lan! Lan ülke gidiyor. Lan!
Biz fazla bir heyecan aramayalım. Biz bir talepte bulunalım, bunları tekrardan öner diyelim. Yani daha 2033'e kadar bu kadar genişledik ama Age of History 2'de olsa tabii tur bazlı olduğundan dolayı hemen biterdi. Bütün neredeyse Orta Doğu bizim olurdu. Tabii Bulgaristan kardeş. Senin ittifakın kim yahu? Sırbistan. Onu da alırız, sıkıntı yok. Oyun bayağı bir hızlanmış yalnız şey konusunda. Hani takır tukur devlet yok ediyoruz. Romanya'da gelsin. Gelmeyenin de amına koy. Eyvah. Dur. Ha, tamam, sıkıntı yok. Ben bir Sofya'ya mı? Biz barışçıl bir devletiz. Biz gayet sakin ve diplomasiye inanan bir devletiz. Bundan dolayı pek sıkıntımız olmaz yani başka devletlerle beraber. Ne diyor? Silahları topla kardeş. Az önce adamlar <laughs> tokatlayıp geri yolladı. Gerçi 3 tane ülkeye karşı savaş açtık ama gene de hoş şeyler olmadı yani. Demek ki artık ne kadar güçlü olursanız olun 3 tane devlete karşı savaş ilan ettiğiniz zaman hoş şeyler olmuyor. Şimdi buraya kim geldi lan? Bu kiminle savaşta? Yunanistan 1'e Güney Kıbrıs. Güney Kıbrıs bunun kuklası mı? Yoksa ittifak mı? Ha, ittifak. Bizim de bu olsun diyecektim de. Oğlum niye bunların hiçbiri bizimle şey yapmıyor? %63 zaten ilişki. Adamı yutacaklar, ben diyorum gel. Yok diyor. Bu arada ben bundan önce de bir savaş... Aha. Zagnos Kılıç. Bu ne? Yunan mı geçti? Zagnos kim ya? 25 yaşında Cumhurbaşkanı geçti. İmperium Osmanlıca. Bayağı iyi olmuş lan bu kısımlar falan. Osmanicaymış. Din. Dinleri dönüştür. Ülkede para yok ki, nasıl dönüştüreceğiz biz bunları? İnsan gücü geç, geç, geç. Birazcık direnecekler artık. Bu ne? Miras. Diplomatik gidelim biraz daha. Beyaz barışı kabul etsinler en azından. 1000 altın mı? Yani bu birazcık abartı olmuş ama 1000 altın. Çoktan isyan çıkardı gerçi sıkıntılı bir şey olsa ama Polatlı falan gelmiş oğlum, bunlar ne? Bursa'da İnegöl'e ayrı bir yer yapmışlar. Bilecik mesela. Daha başka neler var? Aha, 2 tane event daha geldi. Yükseltme için yatırım yap diyeceğim ama hadi yükseltelim. Savaş cephesi. Disiplin, disiplin diye bir şey var mesela. Maksimum moral, birimlerin saldırısı, bunlar ne? Tamam.
Mesela burada gemiler de gidiyor. Bizden gidiyor. Konstantinopol mü? İstanbul niye Konstantinopol oğlum? Hadi ne Konstantinopol lan? Mesela kimin? İtalya'nın. Ordu reform ananın reformu benimse. Hepsi mi reformu benimsiyor? 8 yıl boyunca benimse. Aha tamam, sonunda para birikti de bir şeyler yapabileceğiz. Hop. Görevler mevcut diyor. Mirasın kilidini aç. Bizim bu farklı bilmem ne şeyi asimilasyonu ben nereden yapacağım? Farklı din diyor. Bunu yaptık. Ataç yapsam. Ya hala gelmedi. Yüce Mahkemeyi yükselt falan diyor. Neyse, sıkıntı yok demek ki. Bunları da bir dönüştürelim. De oğlum bunların hepsi Sünni değil miydi? Neden ben şimdi bunların dinini değiştirmek zorunda kalıyorum ki? Bak Fatih Terim de sinirli sinirli bakıyor zaten. Başka neresi olabilir? Bak hala bunları savaş ilan edemiyorum. Gürcistan kiminle ittifaktı? Kuzey Kıbrıs'la. Oğlum adam benimle ittifak olmadı, bununla ittifak oluyor. Bak kafayı yiyeceğim şimdi. Yeni ordu oluştur. Piyade. Uçak. Daha çok piyade. Mekanize de piyade. 1500 altın oldu bile. 1600. Burada Gümari'de oluştur. Batum seferi. Şimdi bizim ülkenin başına Zagnos Kılıç geçmişti. Tamam, büyük gücüz. Başkent Ankara. Buralar bayağı bir detaylandırılmış. 122 milyon nüfusumuz oldu bile. Sikerim lan. Kim bizim bölgemizde bölgesel güç alacak? Oğlum kötü ülkeler bile güçlü. Nasıl böyle bir şey oldu? Oğlum Kuzey Kıbrıs yeniyordu az önce. <coughs> Şimdi bunların bir başkentini alalım. Biz şu tarafları da kuşatalım bir yandan. Tamamdır. Talepte bulun. Her yeri öner. Bunların da bir dinini değiştirelim. Hükümetini de değiştirelim. Tamam. Yani bunlar muhtemelen bir işe yaramıyor ama belki bug olmuş olur diyeceğim. Yok. Gene dinini değiştir yapsam bile general yok. Ne demek general yok? Bunların birinin generali mi yok? En büyük ordunun generali yok. General al. Bu olsun. İmren Erkan. Türk isimlerini birazcık garip yapmışlar ama olsun yani. Zagnos Kılıç mesela.
Benim bu adamlarla neden aram bu kadar iyi lan? Gel seni koru. Ya bak bu da istemiyor. Öldüreceğim şimdi bir tanesini. Şehir devleti. Bizde ne yazıyor? Büyük güç. Hangi sınıflar arasındayız? Yani hangi sıralamadakiler büyük güç diye geçiyor? 17.liğe nasıl düştük mesela? Hindistan ne yaptı? Hindistan aynı yerinde duruyor. İspanya ne yaptı? İspanya da aynı yerinde duruyor oğlum. Savaş geliştirmiyor mu artık? Mesela bunlar fullleyelim bir bunları. Başka nükleer basabiliyor muyum? 10.000 mi? Atom bombası basmak ucuz. Tamam, onda sıkıntı yok. 180 günde bir basılıyor bir de. Şimdi ekonomiyi nasıl arttırabiliriz biz? Aksiyonu bir kere gerçekleştir diyeceğim de olmuyor. Niye olmuyor? Tek tek elimle mi yapacağım ben buraları? Böyle yapmak daha mantıklı. Tamam. Şu anda gelişiyor herhalde. Vergi verimliliği bilmiyorum. Ekonomi. Bunları da tek tek elle yapacağız. Bakalım. İnşallah bir işe yarar da boku bokuna yapmıyorumdur şunları. Elimle uğraşıyorum. Yeterli miras yok. Sadece mirasla yapayım o zaman. Mesela Adıyaman'ı fullleyeceğim. Kıyafette Adıyaman fullenecek. Reformu da benimse. İnşaat maliyeti. Teşvikler sun. Giyim. Oğlum <laughs> adamlara o kadar fazla yatırım yaptım ki herhalde kıyafet reformu geldi amına koyayım. Bakalım daha neler var. Umman. Benimle neden ittifak olmak istiyor oğlum Umman? Siktir git. Elin Arabistan, Arap yarımı. Evet, iyi ki Irak'a savaş açmamışız. Hadi Azerbaycan yok. Nahçıvan'ı da almışlar. Evet, AI saldırganlığa hiç bakmadım. Bak bir kez daha açmıştım ben bu şeyden, Türkiye serisinden bir oyunu temel olarak görebilmek için harita nasıl duruyor falan diye. Gene Çekoslovakya'yı, ama Çekoslovakya'yı diyorum. Çek Cumhuriyeti'ni almıştı Almanya, gene almış. Polonya'da Slovakya'yı almış. Avusturya Macaristan'a da almış. Liechtenstein bu kadar büyük değil mesela. Ne olmuş bu taraflarda? Adamlar yerel güç olmuş. <laughs> Başka Lüksemburg bile mesela iki eyaletliğe dönmüş. Çok garip geliyor. Sanki Hearts of Iron 5 oynuyormuş gibi hissediyorum böyle olduğu zaman.
Bakayım Kuzey Kıbrıs'la bizim ilişkiler hala iyi ama hala da ittifak olamıyorum. Başka neler var? Bir onlara da bakıp çıkacağım artık. Çünkü yapacak pek bir şey kalmadı daha ilk bakış için. Başkent mesela. Başkenti arttır. Bir daha arttır. Bir daha arttır. Bir daha arttır. Ankara'yı biz satmıyoruz. Ankara'yı biz baştan yapıyoruz kardeşim. Toprak reformu. Feodal haklar. Toprakta asiller tarafından tutulur. Köylüler serf olarak çalışır. Oğlum ben Türkçeyi bu kadar iyi bilmiyorum. Lukas Çakovski nasıl bunları ayarlamış? Merkez bankacılık. Darphane sikkesi basıyorum. Feodal hakları da benimsiyorum. Vergilendirme sistemi. Abi bir sürü, ben bunları tür tür zannediyordum. Yeni çağa hoş geldin. Şimdi bunlar değişti mi? Gerçi bunların değişmesi için herhalde şey yapmamız lazım. Teknoloji açmamız lazım. 2050'ye geldik bile. Dünya harikası. Bunu da inşa edelim. <laughs> Ülkede dünyanın 7 harikasından 2 tanesi oldu. Bir de bir Roma mı yapsak ya? Bir Roma'ya mı girsek? İşte yeni bir ordu daha oluşturalım. Burada da bir modern piyade çöplüğü yapalım. Bir dolu dolu olsun burası. Mekanize piyadeden de bas. Ağır tank da bas. Uçakların da bir yararı vardır illa. Bunlardan da basalım. 1700 oldu bile. Burada bas. Daha başka neler var? Altyapı mesela. Bunları neden tek tek elimizde yapıyoruz ki? Buradan şeye, haritaya basarak da yapılmıyor bunlar. Yeniden bir kayıt. Aksiyonu iki kere gerçekleştir. Mesela bunlar da hiç olmuyor. Herhalde yeterli para yok diye. Ne oluyor lan? Rekabetin sonu. Rakiplere eklendi. Neler oluyor? Neler oluyor? Ha, yeniden rakip seçeceğiz. Ukrayna gel kardeşim. Endonezya. Hepinizi öldüreceğim. Polonya. Sen de gel. Farklı din. Tamam. Burada da bir agresif genişlemeyi <laughs> azaltalım da ne olur ne olmaz. Eyvah. İran rakiplere ekledi. Bunlara ne olmuş lan? Sünni. Oğlum bayrağına ne olmuş bunların? Yönetim biçimi mi değişti bunlarda? Mesela biz yönetim biçimi değiştirebiliyor muyuz? Hükümetten mi? Nereden? Başkenti taşıma. İdeolojimi ben nasıl değiştireceğim? Nereden? İstatistik, ansiklopedi, olaylar, eyaletler, seçenekler. Yok lan, seçenekler değil. Türkiye'nin ne kadar farklı bayrakları var ona bakacağım. Ulan Mezaknos. Soran olursa Orta Doğu'nun Fatih'i değil. Fatih Terim'i değil. İstatistiklerde ne var mesela? Güzel, Age of History 2'deki bu yuvarlak olan istatistik eklenmiş. Bayağı iyi. 31 yıl oynamışız bile mesela. Konsey.
Mesela bizim yönetim Başkan Cumhuriyeti. Başkan Cumhuriyeti olan devletlerin nüfusu bile gözüküyor. Oğlum bu oyuna neler olmuş? Meksika'da nasıl azız biz? Meksika ne yaptı? Meksika evet. Ha, Meksika yok zannettim ya. Meksika dümdüz. Hiçbir değişim yok ama çok fazla nüfusları. Amerika gene bir yukarıyı yok etmiş. Grönland falan. Yani en azından olabilecek yerleri işgal ediyorlar. Katar. Tamim bin Hamad Al Thani oğlum bu nasıl isim ya? Savaş ilan edeceğim. Olmuyor. <laughs> Kırım için özellik verilmiş. Aha. Gün gelir devran döner amına koduklarım. Şimdi <laughs> benim savaştığım devletler sana savaş açmış. Ben de savaş açayım da düşene bir tekme de biz vuralım. Heh. Kosova ile beraber geliyor. Kimin gelirse gelsin diyecektim de adamlar öldü. Galipsiz barış. Savaş puanı %25 olan taraf mı önerebilir? Ben kimden geçeceğim oğlum? İli sat. İstanbul'u satıyorum. Ankara'yı da <laughs> satacağız. Ne lan? O bu ne oğlum? Nasıl bir ordu var bunlarda? Siktir gidin lan. Oğlum %4 hal... Ne oluyor? <laughs> Oğlum daha ilk bölüm bak. Ha. Evet. Evet. İlk bölümden gayet mükemmel bir bölüm oldu yani. Şahsen öyle düşünüyorum. Değişken piyasa evet bayağı, aman yarabbi. Olmaları sikeyim. Ülke gözlerimin önünde git. Ulan bak seninle dost olurum işte. Bu adam. Biz bu hal... Kıbrıs mı? Oğlum bak hala gidiyoruz. Kafayı yiyeceğim. Neyse. <laughs> İlk bölüm için bence bu kadar yeterli. Bundan sonra bol bol Age of History 3 videosu gelecek %90 yani öyle düşünüyorum. Artık bakacağız. Videoya da like atmayı bilmem ne, o dalga dümenler işte biliyorsunuz.